Şuna bir tomruk atalım. Şövalyemizi öldürmesin. Oo, tam zamanında gelen bir tomruk. Mükemmel. Beyler mükemmel. Orası çok güzel oldu. Ne yapalım? Bekleyelim. Evrimli şey. İki tane evrimimiz var şu anda. Şöyle bir goblin çetesi. Şöyle bir felaket kulesi. Çok geriye attım felaket kulesini. Beyler. Tomruk. Çok güzel. Hiçbiri vuramadı. Hiçbiri vuramadı. Mükemmel. Cehennem kulesini geriden atmam benim için biraz sıkıntıya mal oldu ama. Şöyle bir buz ruhu. O dartı halletmemiz lazım. Şu evrimli şeyi artık atmam lazım ya. Beyler böyle bir felaket kulesi. Şu tomruk bunu hallet. Dartı hallet. Tamam, artık bizim atak yapmamız lazım beyler. Yapma, bir tane vurma, bir tanesi vuracak, yapacak bir şey yok. Beyler artık bizim atak yapmamız lazım. Durmuyor ki adam ya. Beyler tomruk. Şöyle bir buz ruhu. İnanılmaz kritik. Vakıfbank bir siktir git ya. Tomruğunu harcadı, güzel. Beyler çok kritik maç. Maç çok kritik. Şöyle bir şövalye. Evrimli şeye dönmüş adamın. Şöyle tomruk ikisini de alacak şekilde. Güzel. Çok güzel, özellik basamadı adam. Mükemmel. Çok iyi. Tamam, duvar yıkıcılar da oraya gidiyor. Beyler şu an topladık maçı. Şu an maçı topladık. Adam şu an çaktırmamaya çalışıyor ama şu an oyunu kaybetti adam. Şöyle fıçı. Tomruğu elinde ama. Tamam, onlar vuracak tomruk atana kadar. Güzel. Şimdi şöyle bir şövalye. Güzel. Şöyle dart goblini. La prensesim nasıl gitti ya? Şöyle bir tomruk. Dart'a değmedi mi o tomruk ya? Neyse şöyle bir çete. Şöyle bir buz ruhu. Aha güzel. Güzel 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 güzel. Beyler şöyle bir goblin fıçısı. Şöyle bir tomruk. Güzelsin. Güzelsin. Dartım ölmesin. Beyler buz ruhu. Hafiften atağa çıkmamız lazım ya. Şöyle bir felaket kulesi. Keşke darta değseydi onlar. Güzel. Suda açan çiçek çıktı. Şöyle bir dart goblini. Şöyle bir buz ruhu. Of ne maç be. Ne maç be. Şöyle bir fake. Fake goblin fıçısı. Şöyle bir tomruk. Artık bizim atak yapmamız lazım ya. Şöyle bir buz ruhu. Hadi artık. Hadi artık bizde sıra. Lan siktir git, kim giriyor maça? Uf, kaybetmedik umarım ya. Sikeyim ben böyle işi ya.